Yeni tanıştığım insanlara sana biraz değer vereceğim. Tam olarak ne zaman sapıtırsın diye soracak duruma geldim artık. Dünü unutmalı, bugünü yaşamalıyız. Çünkü dün ile bugün arasında kavga çıkarsa yarını kaybederiz. Beni sakın unutma. Çünkü canını yaktığın insanım ben. İstediğin günü istediğin insanla kutla, hesap günü beraberiz nasılsa. Her insan gibi ben de düşer kalkarım ama hafızam hep yerinde. Ne iteni unuturum ne de tutmayanı. Bir insanın ismini bilebilirsin ama hikayesini bilemezsin. Yaptıklarını duyabilirsin ama yaşadıklarını göremezsin. Bana öyle geliyor ki insanları yargılamada acele etmemek lazım. Birisi için önemliysen her durumda senin için zaman yaratır. Bunun dışındaki her şey bahanedir. Vicdan diye bir yer var. Orada herkes kendinin ne olduğunu çok iyi biliyor. İnsan bazen sevmediği için değil, yorulduğu için vazgeçer. Unutmayın, her şey sırayla. Bugün vurduğunuz yerden bir gün siz vurulmazsanız da sevdiklerinizden birinin vurulmayacağı anlamına gelmez. Eden bulur. Helalleşeceğim insanları sıraya koyacak olsam ilk sıraya kendimi koyarım. Çünkü en çok kendime haksızlık ettim. Bazen insanın anlatacak çok şeyi vardır içinde ama konuşacak kimsesi yoktur. Adım adım yürüyorum bu zorlu hayat yolunda. Yoruluyorum. Geçmişin izleri kalıyor her ne kadar arkama bakmadan ilerlesem de. Bugün sana gaz verenler yarın kan vermeye gelecek mi? Gitmemiz gereken insanlarda çok kaldık. Bu da bizim hatamız. Seninle olmanın en güzel yanı ne biliyor musun? Nereden bileceksin ki sen hiç benimle olmadın ki. Ya aklın başka yerdeydi ya yüreğin. Sanırsın ki dostun çok. Sonra kötü bir şey gelir başına, arkanı döner bakarsın, gölgenden başka kimse yok.
Ey hayat, yeteri kadar küstürdün, hüzün karıştı gönlümüze, biraz da mutluluk uğrasın yüzümüze. Vefası çıkarlarına göre değişen insan kadar zavallısı yoktur. Dil sustuğunda, yürek ağladığında kalbin vebali ağır gelir insana, unutmayın. Eski insanlar birbirine şifaymış, şimdikiler yara açmaktan başka bir işe yaramıyorlar. Ben sana yüreğimin kapılarını sonuna kadar açmışım. Sen ise fesatlığından kör, kibirinden sağır, büyük sevgimi diri diri mezara koymuş gibisin. Olur biter geçer gider ama canımı yaka yaka yutkunduğum şeyler var olup bitmeyen. Marifet bir eli tutmak değildi ki, tuttuğun eli ilk zorlukta bırakmamak, başka ellere vermeye kıyamamak, ellerin ellerimde terlesin diyebilmek. Söyle seni kim üzdü bu kadar? Seçtiklerin mi, vazgeçtiklerin mi? Güven ver ki ömürlük seveyim, dürüst ol ki başımın tacı edeyim. Seni sen olduğun için seven insan, iyi gün kötü gün dinlemez. Ne zaman yanında olması gerekiyorsa o zaman yanında olur. Bu hayat denen yolda fare gibi sinsi, beleşçi, sözde dost, özde hain korkaklarla yürürsen onlar arkandan yol alır, yara alan hep sen olursun demedi, deme. İnsanın kendiyle yüzleşmeye yüzü yoksa başkalarının hatalarıyla oynar durur. Hayata karşı ilk küskünlüğümüz yanımızda sandığımız kişileri karşımızda görmemizle başlar. Vasiyetimdir, kalbimde ölenler kabrime gelmesinler. Bazı insanlar öyle çok sabrımla oynuyorlar ki ateşle oynar gibi. Bilmiyorlar ki o ateş kor için için yanıyor. Buraya yazıyorum benden söylemesi. Kor alev alınca önce sabrımla oynayanlar yanacaklar.
Hayat, söylesene bana, nasıl yaşayayım seni? Ya anlat bana kendini ya da her defasında takma çelmeni. Hatta gel vazgeç bu oyundan, yorgunum bir de sen yorma beni. Bazen kırgınım diyemezsin, kuşların kanatları kırılınca gökyüzünün bir anlamı olmazmış dersin. Kırgınım, en çok neye, en çok kime ve en çok da neden bu kadar olduğunu artık hatırlamayacak kadar kırgınım. Bazı insanların yüreği söz doludur ama dili dönmez söylemeye. Küçükken ben dağıtırdım, sen toplardın. Büyüdüm, şimdi ben dağıldım, söyle bana kim toplayacak beni anne? Ayakta duracak halin yokken hayatta duracak nedenlerin varsa korkma, düşmezsin. Her şeyi sana havale ettik Allah'ım. Gördüğümüzü, duyduğumuzu, bildiğimizi, unuttuğumuzu. Benim de masum umutlarım vardı. Hani şu senin acımadan yok ettiklerin. Ben de bu vicdan varken suçluya bile borçlu çıkarım. Ben bu zamanda elini tutana değil, sözünü tutana hayranım. Ve sonunda öğrendiğim en önemli şey, tek başına güçlü olmak. Şu yağan yağmurun altında yürüyesim, içimde kopan fırtınaları atasım var. Öyle karmakarışık duygular içindeyim. Hayatın güzel değilse ya yanındakiler yanlış insandır ya da aklındakiler. Neymiş efendim, yüzüm niye hiç gülmezmiş, neden asık suratlıymışım? Hayırdır, hayat bize tebessüm etti de biz mi kahkaha atmadık? Ölmek sorun değil de, hani bir gün mezarıma gelirsin de kalkıp sarılamamak koyar bana. Bazen çok safsın diyorlar. Hoşuma gidiyor bu kadar cin fikirli menfaat düşkünü arasında temiz kalabilmişim demek ne mutlu bana.
Hayat mı bana küstü, ben mi ona küstüm hatırlamıyorum. Ama şu aralar fena dargınız. Susuyorum ya hani sana karşı, en çok sustuğum yerlere bak. Çünkü ben en çok oradan kırgınım sana. Bekleyen çok insan var biliyorum. Ama onlara inat, sabırla direniyorum. Bazen de seyretmek lazım. Dost kim, düşman kim, kurt kim, çakal kim? En çok da değersiz insana verilen değere acırım. Bataklığa çiçek dikip açmasını beklemişsiniz gibi. Şimdilerde hepimiz gelişine yaşıyoruz hayatı. Kırgın yüreklerimiz, yorgun bedenlerimiz, kaybedilmiş heveslerimizle bahtımıza ne düşerse işte öylesine. Varsın olmasın hayatta her istediğimiz, biz olana elhamdülillah, olmayana da eyvallah demesini biliriz. Vefasızlığın sonbahar, gözlerin her zaman kalbimde ilkbahar. Ve sen benim yazım, vuslatı kışa çevirdin yar. İçinde bir savaş, kırgınlık, kızgınlık dolu yollarda, hayal kırıklığı, içten içe akan gözyaşları. Artık buna dur demelisin. Seni üzen, ağlatan, seni umutsuzluğa sürükleyen değil, yüreğini ferahlatan, kalbini rahatlatan, yüzünde tebessüm oluşturan, değerini bilenlerle olmalı insan. Hakkını helal et gençliğim, değmeyecek kişiler için seni mahvettim. Ben kendime yakışanı değil, karşımdaki neyi hak etmişse onu yaparım. Ben Ömer Hançeri, güzel niyetleri güzel dileklerle birleştiren, bizi sizlerle buluşturan o güzel Rabbime şükürler olsun inşallah. Hepimizin yüreğinde böyle tarifsiz, anlatılması zor dertlerimiz var. İnşallah Rabbim o dertlerimize derman olsun. Saygılar, sevgiler, hürmetler ederim. Lütfen kanalımıza abone olmayı, videolarımızı yorum, beğeni ve paylaşımlarla desteklemeyi, bizim sizlerle paylaştıklarımızı sizler de o kıymetli ve özel dostlarınızla paylaşırsanız bundan onur duyarım, şeref duyarım. Her şey gönlünüzce olsun, sevgiyle kalın. Selametle inşallah.